Tüm porselenler şu an yanmış. Hiç dükkandır.
Al abi.
Şunu ne yapabilir ki bu saatten sonra bu hepsi altın bile olsa yok.
Belediyenin yardımcı olup yenilememiz lazım burayı. 20-22 yıllık bir pasajdır burası şu an. Çıkan ateş yani oldu bir afattı. Bunu belediyemiz olsun, valiliğimiz olsun, diğer arkadaşlarımız olsun bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Yani bize destek olmalarını istiyoruz.
Muhtemel elektrik kontağından başlamış bir yangındır. İşte esnaf arkadaşlarımız kimisi buralardaydı. Bize haber verdiler, bizi aradılar işte dükkanlarınız yanıyor diye. Apar topar evden çıktık, geldik dükkanlara baktık. İşte müdahale etmeye çalıştık fakat işte bizi müdahale edecek durumda değildi. İtfaiye çağırdılar, itfaiye geldi. Yani olaya müdahale etmeye çalıştılar.
Bu mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Hani ürünlerimizi özellikle bak çek, senet, kredi kartı, özellikle bir de açık hesaplarımız çok var. Bunu tek seferde karşılayamayız. Çünkü ürünlerimiz hepsi gitti. Hadi deseniz şey yapsanız bize yardımcı olsalar çok seviniriz. Esnaf olarak da çok minnettar kalırız.
Biz de canımızı hiçe saydık iş yerimiz için. Ama işte görüyorsunuz manzara da şuradır abi.
Tuşba Halk Pazarı'nın yani Van için önemli bir yer olduğunu öncelikle belirtmek istiyorum. Burası tarihi çarşı. Çok daha pahalı yerlerde alışveriş yapamayan insanların umuduydu bu Tuşba Halk Pazarı. Esnaf olarak, bir işleten olarak mağduriyetimiz çok büyük.
Bunda başka da herhangi bir gelirimiz yoktu. Gerçekten dar gelirli insanlarız. Biz sadece sayın devlet büyüklerimize, sayın Cumhurbaşkanımıza, özellikle sayın valimize, vefalı olan sayın valimize bize el atmasını istiyoruz.
Şu an yani 60'a yakın dükkan iş yeri yani yanmış bulunmakta. Zarar ziyan tespit çalışmaları gelip baktılar da ortalama 25-30 milyona yakın bu esnafın bir zararı var. Yani ilgili bakanlıklardan, ilgili üst mevkilerden buna bir el atmalarını rica ediyoruz. Sizin vesilenizle sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Ben kendim 13 yaşından beridir ben bu işin içindeyim. Yani ben şu anda bir genç girişimci olarak benim bayağı bir emeğim var burada. Yani insan iş yerini böyle gördüğü zaman gerçekten çok üzülüyor. Mesela hem maddi hem manevi zararımız oldu.
Esnafımız çok mağdur oldu. Biz yaklaşık 60 tane dükkanımız vardı. 45 esnaf tabii çiftli olduğu için ikişerli dükkan oldu. 45 tane esnafımız bunda çok büyük bir zarar gördük.
Pazartesi günü geldik, gördük ki yani hiçbir şeyimiz kalmamış. Bütün emeğimiz kül olmuş.
Normalde belki inanmazsın da ben Perşembe günü Van'da çıktım kendi aracıyla. Gitmişim mesela Antep'te 1 milyar 260 milyar mal almışım. Geldi hiçbir şey yoktu. Yani bu duruma gelmişiz.